Ben aslında dağıtımda çok uzun sene olduğu için 11 senedir hem müşteriler tarafında hem de şebeke tarafında çalışma imkanı buldum. Hani şimdi belki burada topuklularla oturuyorum ama işte bir saniyede hemen iş ayakkabısını giyip baretini takan sahaya çıkan biri haline gelebiliyorum. Bazı koşullar, saha koşulları diyeyim, hani birazcık daha senin efor sarf etmeni istiyor senden. Ya da ilk tarafına geçtiğim zaman mavi yaka çalışanların fazla sayıda olduğu bir bölgede çalışıyorum. Orada gerçekten işini çok iyi yapan ustalar var. Yani yaşları ileri olan, seni kabullenmekte zorlanan böyle kişiler ya da işte daha yeni okuldan mezun olmuş, bilgi, beceri ve tecrübesi daha kısıtlı olan personellerimiz de var. Keza her bölgede aynı süreçler devam ediyor. Öncelikle onlara kendini kabullendirmen. Şimdi çok fazla bu şebeke tarafında çok fazla bayan yöneticileri olmadığı için öncelikle seni kabullenmeleri lazım. Bunu senin onlardan biri olduğunu anlatmak, karşı tarafa kendini kabullendirmek. Ayrıca onların zaten sahada şimdiye kadar yapmış oldukları şeylerden işlerini çok iyi bilenler olduğu için onlara teknik olarak da destek sunabilmek ve o işi bildiğini onlara kabul ettirmek kısmında beni biraz zorlamıştı açıkçası. O da dediğim gibi yani çok fazla hani bayan yöneticileri olmadığı için bu süreci birazcık daha zor aştık. Ama <laughs> sonrasında artık hani ben onlardan biri olarak gördükleri için bu sefer danışan konumuna gelmek geliniyor.
Alıştılar ama. <laughs> Hı hı.
Biraz da o kısım zorlamıştı beni yani şebeke tarafından.
Zor ama başarılı bir çalışanımız. Duyguyla da devam etmek istiyorum. Şimdi sahada kadın olmakla alakalı konuşuyoruz. Duygu da kendini tanıtıp konuşmasını yapsın. Sonra sorularla devam ederiz. Sizin varsa sizinkileri de alabiliriz. O sırada Seçil'e. Yoksa Duygu'yla devam edebiliriz. Yok gibi.
Merhaba arkadaşlar. Sizinle burada bir arada olmak beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Gözleriniz ışıl ışıl. Ben Duygu Sarıkaya. Yaklaşık 9 sene önce Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Önce kariyerime farklı bir sektörde çalışarak başladım. 3,5 senenin ardından dağıtım sektörünün daha dinamik olması, daha insana odaklı, topluma odaklı olması, müşteri memnuniyetini esas almasından kaynaklı ve Enerjisa'nın da sektöre yön veren bir firma olmasından kaynaklı bir sektör değiştirmeyi hedefledim açıkçası. Sonra çok şükür ki hedefimi burada gerçekleştirdim. Yani yaklaşık 5 senedir müşteri operasyonları mühendisi olarak kaçak elektrik ve sayaç operasyonlarında Enerjisa'da görev yapmaktayım. Şundan bahsetmek istiyorum. Enerji, enerjinin dağıtımı toplumumuzun ana unsurlarından birisi. Şöyle, enerjinin dağıtılmasına her alanda ihtiyaç duymaktayız. Düşünsenize evlerimizden hastanelere, Hanelerimizden fabrikalara, iş yerlerine, her alanda enerjinin dağıtımına ihtiyaç duyuyoruz. Burada sizin gibi parlak zihinler, parlak zihinlerin hedefleri, istekleri, görüşleri bizim için çok kıymetli ve yön verici sektöre. Çünkü şöyle bir şey var, enerji sektörü sürekli bir teknolojik gelişim halinde. Yeni inovasyonlar çok fazla mevcut. Bu yüzden de siz de kendinizi geliştirebilecek birçok alan bulabileceksiniz enerji sektöründe. Örnek vermek gerekirse de akıllı şebekelerden tutun, yenilenebilir enerji kaynaklarına, enerjinin depolanmasına, enerjinin dağıtımına kadar çok farklı sektörler enerji kapsamına girmekte. Ayrıca enerji dağıtımında da şöyle bir umut verici yön var. Enerji dağıtımı kısmında hem bir elektrik mühendisi olarak çalışabilirsiniz, bir proje yöneticisi, teknik bir destek, müşteri hizmetleri desteği olarak çalışabilirsiniz. Bu yönden de çok çeşitli dallara sahip olacaksınız. Benim en çok önemsediğim konuysa enerji dağıtımı tarafında sadece kariyer odaklı değil, topluma hizmet veren bir sektörde çalışmamız. Yani doğrudan insanı etkileyen bir sektörde çalışmamız. Kendi birimimden birkaç örnekle açıklamak istiyorum. Sayaç operasyonları mühendisiyim demiştim. Mesela sayacı arızalı olup değiştirdiğiniz bir evde belki akşam ders çalışamayan bir çocuğun ders çalışmasına vesile oluyoruz. Veya cihaza bağlı yaşayan bir hastanın hayati fonksiyonlarının daha iyi ilerlemesine vesile oluyoruz. Bu açıdan gerçekten önemli ve iyi hissettiren, kişisel tatmin olarak da iyi hissettiren bir meslek olduğunu düşünüyorum. Enerji özelinden bahsetmek isterim. Burada olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü kendimi hem geliştirebileceğim, yeni eğitimler alarak uzman olduğum konularda kendime bir şeyler katabileceğim ya da farklı profesyonellik alanlarında da kendimi geliştirebileceğim bir yer burası. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum ki enerji sektörü güvenli ve istikrarlı bir sektör. Siz eğer gerçekten kendi istediğinizi bulduğunuzda, istediğiniz alanda ilerlemeyi kabul ettiğinizde bu sektörde size her zaman yer olacaktır. Şu an sizin gibi potansiyellerle olmak beni gerçekten mutlu ediyor. Sorularınız varsa alabilirim.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Yıldız Teknik'te okuduğunu söylediniz.
Evet.
Ben de Yıldız Teknik'te okumak istiyorum. Yani bu bölümden devam etmek istiyorum. Zamanında keşke yapsaydım veya bunu yaparsan daha iyi olur dediğiniz bir tavsiye falan var mı?
Tabii ki hemen bahsetmek isterim onu da. Bu arada Yıldız Teknik'te okuduğum için çok mutluyum. Özellikle belki takip ettiysen İltek günleri olsun, çeşitli Etkinliklerde çok aktif rol oynayan bir üniversite.
Evet. Kuzenim orada da ondan dolayı biliyorum.
Evet, süper. Bunu duymuş olman da çok güzel. Açıkçası daha fazla aktif rol oynamak isterdim öğrenci kulüplerinde. Kendimi daha böyle geliştirmek isterdim o yönlerde. Daha başkanlık seviyelerinde aktif olmak isterdim. Çünkü bu sadece bir sektör için değil, normal hayatsal bir gelişimimiz için de bizim için önemli. Bunu söyleyebilirim senin için.
Teşekkür ederim.
Var mı başka sorunuz? Ben merak ettiğim bir şey var. Yani neden dağıtım? Hani enerjiyle alakalı bir sürü sektör var. Üretim var, işte yenilenebilir enerji var, daha farklı sektörler var, perakende tarafı var. Yani dağıtımı anlatman gerektiğinde arkadaşlarımız da ileride bir dağıtımcı olmasını istediğimiz noktada sen ne tavsiye verirsin arkadaşlarımıza mesela? Neden dağıtım?
Neden dağıtım? Bir kez çok dinamik ve insana direkt dokunuyor. Bu beni kişisel tatmin olarak çok harika hissettiriyor açıkçası. Ve tamamen işin başında işi görebiliyoruz. Hem şebeke kısmında hem müşterilerle olan kısımda direkt dokunabiliyoruz. Elle tutulur, somut bir şeyleri ortaya çıkarabiliyor, görebiliyoruz. Beni çok etkiliyor açıkçası dağıtım sektöründe. Bunu söyleyeyim.
Bir de sen şu anda çeşitli farklı programlarla da bir aradasın.
Evet.
Kadın istihdamını artırmaya yönelik birçok projemiz var. Hani bir kadın olarak Seçil'e de sorduğum gibi yani bu projelerin artmasını veya hani bunun daha yaygınlaşmasını istiyor musun, bekliyor musun?
Hı hı.
Veya hani nasıl arkadaşlarımızın ileride projeler üretmesi konusunda bir tavsiye verebilir misin? Yine bunlar özelinde.
Tabii ki. Yarın hatta bir programımız var bununla ilgili senin söylediğin gibi de. Şimdi ne kadar erkek egemen bir meslek gibi görülse de mühendislik, aslında mühendislik strateji yapmak, analitik yönlerimizi ortaya çıkarmak işi. Seçil'e de katılıyorum. Meslekler cinsiyetsizdir. Biz burada güçlü yönlerimizi ortaya çıkararak bir arada oluyoruz. Şirketin bu yönden bizi desteklemesi, kadınları desteklemesini çok kıymetli buluyorum. Hatta bir örnekle açıklamak istiyorum. Benim bağlı olduğum müdürüm kadın ve bölgemdeki 4 yöneticiden 2 tanesi kadın ve onlarla çalışmaktan gurur duyuyorum. Bu şansı da şirket sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Bu beni daha çok geleceğe karşı umutlandırıyor.
Yani bu şirkete bağlı olduğunu da gösteriyor. Çok teşekkür ederiz o yüzden. Var mı başka sorunuz? Merak ettiğiniz başka bir şey? Siz ne düşünüyorsunuz? Ben sizlere de sorayım, interaktif olsun biraz. Mesela dağıtım sektörünü artık 2 yılda tanıdınız, gördünüz. Derslerde de görüyorsunuz birkaç derste belki. Siz ne hissediyorsunuz? Biraz utanıyorsunuz. <laughs>
Rahat olun.
Evet, biraz çekingen gördüm sizi.
Peki. Çok da şey yok herhalde. Soru yok. O zaman Ali senin devam edelim.
Bana geçelim, evet. Şöyle çok rahat bir ortam gibi gelmedi dediğin gibi ama ben arkadaşları biraz rahatlatayım. Onların gözünden biraz anlatayım istiyorum. Biraz önce takım arkadaşlarım çok güzel açıkladı bazı şeyleri ama şirketi tanıttılar ve buradaki çalışmanın güzellikleriyle alakalı geri bildirim verdiler sizlere. Ama ben Ali Yaman'ın biraz azminden bahsedeyim size. Sizlerin yaşından, şu an yaşım 35, burada bakımın yöneticisiyim. Yaklaşık 105 kişilik bir ekibim var. Bunların 15 tanesi beyaz yaka mühendis ve süpervizörlerimiz de var. Aslında sizin çağlarınızda bizler de işte lisede gayet okuyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Fakat işte geleceği tasarlamak, insanın hedefinin olması farklı bir şey. Benim bir hedefim vardı. Hedefim mühendis olmaktı. Çünkü baba mesleğiydi bende. Babam benim tablocu, lojmanda büyümüş bir çocuğum. Ama tabii biraz haylazdım. Biraz da oradan bahsedeyim. Aslında bir sınavın bağlayıcı olmadığını da anlatmak istiyorum. Ben lisede aslında başarılıydım. Dershaneye falan gittiğimde gayet güzel geri bildirimler alıyorduk. İşte bunları yapabilir, evet gayet iyi. Fakat sınava girdiğimde maalesef sınavdan 1,5 saat sonra çıktım ama bu kendi kararımdı. O an yaşadığım farklı tecrübeler beni o sınavdan çıkardı. Doğal olarak sınavı kazanamadım. Yani sinirlendim ve 2 yıllık bir elektrik bölümü olsun dedim. Gene baba mesleği ve babam dedi ki tekrar hazırlan. Hazırlanmadım. Çünkü o an bir erkek egomanyası ve gittim. 2 yıllık bir üniversiteye gittim Edirne'de. Sonra son yıllar artık okul bitecek. Düşündüm. Hayallerim vardı, hedeflerim vardı ama benim için en önemlisi azimli olmaktı. Dedim ki ben bu sınava gireceğim. Bu arada hazırlanmadım. Çünkü altyapımın iyi olduğunu düşünüyordum. Süper lise mezunuyum. Sınava öylesine gireceğim dedim ve girdim. Sonrasında %50 burslu bir mühendislik fakültesini, Okan Üniversitesi'ni kazandım. Orası %100 İngilizceydi. Bu tabii gözünüzü korkutmasın. Ben sizin gözünüzden anlatıyorum biraz. Sonra bir sene hazırlık süreci sürdü. Hazırlığı geçemezsen bu okuldan işte direkt yani atılıyorsun. Yani geçemezsen bölümü almıyorlar. Çünkü bölüm %100 İngilizceydi. Tamam dedik. Okuduk, geçtik bu arada. Sonrasında o 2 yıllık süreç aslında fark derslerinin sayılmasıyla birlikte 3 yıla uzuyordu. Tabii orada benim aslında güçlü olduğum, kendimi çok övmeyi sevmem ama iletişim noktası benim için çok kritik. Networking dediğimiz iletişim tarafı çok kritikti. Bütün öğretmenlerle çok iyi ilişkiler içerisindeydim.
Devamsızlığı hiç bahane etmediler. Beni her derslere aldılar. 2 ders ona girdim, 2 ders diğerine girdim ama devamsızlıktan bırakmadılar ve o 2 yılda o okulun ilk mezunu oldum. Şöyle ilk mezunu, 2 yılda bitiren ilk öğrencisi olmuştum okulun. Ve okulu bitirdim. Hayalim de aslında mühendis olmak. Çünkü babamın da hayaliydi. Çünkü baba mesleği. Belki ilk zamanlarda çok istemiyordum. Turizmci olayım işte, bir otelde böyle işletmeci olayım, gideyim oralarda böyle tatil yaparak çalışayım bir hayalim vardı. Ama sonra anladım ki hayat bu kadar da basit alınacak bir noktada değil. Sonrasında tabii mühendis oldum ve babama sözünü tuttuğumu söyledim. Yanına gittim. Ne yapacağız dedi. Çalışacağız. İş başvuruları yaptım. İlk başvurum bir fabrikaydı. Ve dağıtım şirketi Enerjisa'ya bir başvurum olmuştu. Tabii öbür tarafa imzaya geldi iş. Çünkü 20 kişilik bir elemeden geçtim. Ve son anda artık Ali Bey siz de ilerleyeceğiz dediler. Tam oraya imza atacağım. Hiç unutmam. Enise Hanım vardı burada. Eski yöneticilerimizden İK'dan. Beni aradı. İşte böyle bir başvurunuz var. Gelin dediler ve geldim buraya. Sonra babamla tekrar oturduk. Çünkü önümde 2 tane seçenek vardı. Ya fabrikada çalışacağım, fabrikanın belki müdürü olacağım. Çünkü o anda orada mühendis bir çalışan yoktu. Acıbadem Sağlık Grubu'nun bir fabrikasıydı. Ya da dağıtım sektörü olacaktı. Fakat dağıtım sektörü daha ağır bastı. Hem babadan kaynaklı hem de dağıtım sektörü bence bir okul arkadaşlar. Burada aslında okulda öğrendiğiniz çoğu şeyi sahada uygulama fırsatı elde ediyorsunuz. O yüzden ben burayı tercih ettim ve 10 yıldır bu şirkette görev alıyorum ve çok keyifli anılarım, çok keyifli süreçlerim oluştu. Tabii okul hayatım bitmedi ve bitmemeli de. Sonrasında bir yüksek lisansım başladı. O yüksek lisans sürecim bitti, onu da bitirdim. O da anneme sözümdü. Sonrasında bu meslek lisesi koçlarıyla başlayan Özel Sektör Gönüllüleri Derneği'nde 7 yıl önce aslında sizin okulunuzda ben de bir koçtum. Sonra yani mentörlük eğitimleri aldım, koçluk eğitimleri aldım. Bunları devam ettirdim. Sonra yakın zamanda Boğaziçi Üniversitesi'nde yeni bir lider programı vardı. Şirketimizin katkısıyla oradan mezun oldum. Ve bu sürecin hiçbir zaman bitmeyeceğini aslında size anlatmak istiyorum. Çok sevdiğim bir abim var. Ve masamın başına 2 tane notu var. Onları size okuyacağım. Gideceği limanı bilmeyen yelkenliğe hiçbir rüzgardan fayda gelmez diye yazmıştı. Bu şu, evet, hedefiniz yoksa istediğiniz kadar çalışın, özel ders alın, İnanmıyorsanız bu hedefi gerçekleştiremeyeceksiniz. Diğeri, dalgaların gücü yüksekliğinden değil sürekliliğinden der bana her zaman ve sürekli onunla iletişim içerisindeyim. Bu da aslında bir aylık bir sınava çalışmak değil, bunun sürekli olması daimi size kazandıracak taraftır. Bu da bu anlamda çok kritik. Bu ortamı çok seviyorum, sizleri çok seviyorum. Her zaman bu tarz toplumlarda olmak beni mutlu ediyor. Ben biraz daha sizin gözünüzden bakmak istedim. Evet, kahve içeceğiz. Evet, gezeceğiz, arkadaşlarımızla vakit geçireceğiz. Ama bir yandan da geleceğimizi tasarlamamız lazım. İleride ne olacağımıza karar vermemiz lazım. Hedeflerinizin peşinden hırslı olmayın. Hırslı olmak iyi bir şey değil. Hırslı olmak kaybettirir ama azimli olun. Azimli olmak zamanla size kesinlikle kazandıracaktır. Bu benim için çok kıymetliydi. Bu arada sorular varsa muhakkak alacağım. Zafer'in de muhakkak bana soruları olur. <laughs> Ama ben operasyonu çok sevdiğim için dağıtım sektöründeyim. Mühendislerim de, işte benim kadın mühendislerim var iki tane. Bence onlarla çalışmak büyük bir keyif. Erkekler için de böyle ama şu anda Enerjisa'da çalışmak benim için çok kıymetli. Dediğim gibi yani ben gönülden bağlıyım bu şirkete. Farklı tecrübeleri kazandık. Ben bu şirkete ilk geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Evet, mühendissiniz. Altınızda çalışan mavi yaka çalışanlarınız olacak. Fakat ilk gün şunu yaptım. O işin şefi kimse, ben amirim. Onu aldım, sahaya çıktım arkadaşlar. Bu işi sahada öğrendim. O yüzden hep başarılı olmak gibi bir hedefim var. Bunu göbekten öğrenmek tabiriyle ben bu işi göbekten öğrendim ve öğrenmeye devam ediyorum. Sizlerden de ileride isteyeceğim en büyük şey, ileride birer yönetici olacaksınız, bu tarz şirketlerde çalışacaksınız. Para odağınız olmasın. Tamamıyla öğrenme odağınız olsun. Öğrenme odağı size zamanla kazandıracaktır. Öğrendikçe de kendinize özgüveniniz artacak ve çok daha iyi yerlere geleceksiniz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Zafer'cim, sorular varsa alırım. Senin de sorun varsa.
Bilmem, arkadaşlara soralım.